İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, Yüksek Seçim Kurulu'nun eski başkanı Sadi Güven ve üyelere hakaret ettiği iddiasıyla yargılandığı davanın ertelenmesinin ardından açıklama yaptı. İmamoğlu şunları söyledi: "Bu davada dört yıla kadar hapsim ve siyasi yasaklı olmam istendi. Bu süreçte hukukun bu şekilde bir mahkemeyi açıyor olması bile talihsizlik. Bu talihsizliğin yaşanması hepimizi üzmüştür. Uzun zamandır muhalefeti bastırmak için yargıyı silah gibi kullanma geleneği oluştu. Kullanıldığı tek kişi elbette ben değilim. Son bir ayda Gezi'de yıllarca hapis cezası verilmiş yol arkadaşlarım, hemşerilerim var içinde. Yine Kaftancıoğlu davası var. Genel Başkanımız Kılıçdaroğlu'na, ana muhalefet partisinin genel başkanına yapılan linç girişiminde bulunan cezalarla kıyaslanıyoruz. Bu yapılanların yegane sebebi var. Toplumu germek istiyorlar. Geçmişte samimi duygularla bu siyasilere oy veren vatandaşlarımız kendi siyasi kadroları bile yaptıklarını anlamakta güçlük çekiyorlar" dedi. Açıklamasının başka bir kısmında İmamoğlu, "Bir kişi var, o da İçişleri Bakanı. Seçim güvenliğinden en sorumlu birinci kişi. Seçim akşamı bile görevini ihmal edip rakibimle toplantı yapacak kadar görevini ihmal eden bir kişiydi. Halkın iradesini gasp etmek için İstanbul'un bazı ilçelerinde elinden geleni ardında koymadı. Hüngür hüngür ağladım dedi. Hırslı, sinirli, sulu göz biriymiş. Bir İçişleri Bakanı dünyanın en normal süreçlerinden biri gerçekleşince neden ağlar, neyi kaybetti, bunu anlamamız lazım. İstanbul'u kendi malı mülkü olduğu duygusuna kapıldılar. Böyle bir rüyadalar. Bu rüyadan uyanacaklar. Alıştılar ağlamaya. Önümüzdeki ilk seçimde de bu kez onları hep beraber hıçkıra hıçkıra ağlatacağız" ifadelerini kullandı. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.